Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Marina Joyce olayını anlatacağım. Tamam. Marina Joyce aslında yalan söylüyor arkadaşlar. Ha? Tamam abi. Abi. Ah, ah. Tamam. Arkadaşlar Marina Joyce kaçırılmadı, yalan söylüyor. Evet arkadaşlar, daha yeni gösterdiğim sergiden dolayı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şimdi size Marina Joyce'nin olaylarını anlatacağım. Bazı kişiler diyor ki Marina Joyce'nin e, odasında tüfek var arkadaşlar. O eskiden de vardı. O e, eskiden böyle gözünü şöyle yapmadan önce de vardı. E, bir de benim bir tane kanıtım daha var. E, çok eskiden videolarında yat, aynı yatağında oturuyordu. O da bir kanıt sayılır. E, o ilaçlar da onun psik psikolojik hastalığı olduğu yüzünden de yüzünden olduğu için bir de o, o parmak işaretinde ona sadece nerede durup nerede durmayacağını anlatıyor. Yani arkadaşlar inanmayın. Te, e, prim yani. Prim. Anladınız değil mi? Prim.